Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Tofaş'ı çok izlediniz, çok sevdiniz. Suat abi hatta çok çağırdınız Samsun'a ama gelmeyecek kendisi.
Nasıl ya?
<laughs>
Oğlum saçmalama. Bak yüzlerce insan yazdı Suat abi Samsun'a.
Tabii.
Hashtagler açıldı. İnsanlar sokağa bir dökülmedi Serhat. Onu mu istiyorsun?
Tabii. Neyse, Samsun'a ayak basmaya az kaldı. Aracımızı biliyorsunuz çalıştırmıştık. Çok fazla çalıştırmadık. Sonra motorunda birazcık sıkıntılar oldu. Yani şöyle yağ su karıştırıyordu. Biz bunu söktük kapağını. İlk önce siz kapağın komple sökümünü izleyeceksiniz. Orada ben kendim söküyorum. Hadi onu izleyelim.
Searching for the moments I'm a little less empty inside. Fewer late nights, 'cause nobody seems to make the time. And I don't know how to do this right. No, I don't know how the years gone by. Searching for the moments I'm a little less 25. Every now and again, I trace my steps back to then. Oh, I want that feeling. It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. It's all that I needed. I want that feeling. It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. To move on, to feel it. It's all that I needed. How the years go by, searching for the moments I'm a little less 25, a little less 25, a little less, little less. Searching for the moments I'm a little less 20, a little less 25,
Ve şarj bitmeden hemen çekeyim. Birinci göz çok su oluyordu. Buradan zaten belli. Çelik conta yapılmış. Bakın buralardan hafiften. Zaten anlayan ustalarımız bunu her şekilde anlayacaklardır. Kapağımıza gelecek olursak, o da burada bakın. Burası. Şurası ufaktan var. Burası karışmaya yakın. Burası. Sonra şu ufak bir yer var sanki. Şimdilik gördüklerimiz. Bakın şurası. Ona göre bakacağız. Şimdi kapağı rektifeye verelim. Bakalım ne çıkacak durum. Conta'nın motora neler yaşattığını gördünüz. Sonrasında kapağı ben ayırdım tamamen. Kapağı rektifeciye verdik. Bir kaçak kontrolü vesairesi. Çünkü daha yeni yapılmış. Çok güzel zaten yapılmış araç. Bir sorunu, bir sıkıntısı yok ama hazır sökmüşken bir kaçak kontrolüne bir eğrilik var mı diye onu gönderdik. Baktık, bir kontrolünü yaptırdık. Ondan sonra ben gerekli olan parçaları vesairesini Ahmet işte buldu, etti, gönderdi. Ondan sonra Musa vesaire bütün herkes bir anda saldırdık araca. Parçaları hazır hale getirdik ve Musa ile motoru topladık. Şimdi onu izliyoruz. Tabii hemen beklediniz değil mi kapağı toplamamızı? Ama önce yapmanız gereken bir şey var. Hemen şimdi bize bedava abone olabilirsiniz. Çanlara tıklayabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yorumların hepsine değer veriyoruz. Bizden eksik etmeyin. Bakalım içinizdeki Tofaş sevgisini görelim. Hadi bakalım.
I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me when you left me bleeding. With a broken heart, tell me why I deserve this feeling. I thought that you loved me, I thought that you need me till you end up all this way. Have you forgot all the moments what we had was so true? This world was made for two.
Feelings change and love can go, but tell me, why are you so cold? What did I wrong? What was the fault? Or what you say is I don't know. Feelings change and love can go, but tell me, why are you so cold? What did I wrong? What was the fault? I thought that you loved me, I thought that you need me, till you end up all this way. Have you forgot all the moments what we had was so true? This world was made for two.
Evet, Tofaş'ta sona neredeyse geldik. Şifa mı hazırlıyorsun?
Aynen, geç Suat abi sen.
Hadi ben ön tarafa geçiyorum. Musa Ustam burada, birazdan konuşuruz.
Elimizden geleni yaptık.
Şimdi ilk marşı basacağız değil mi?
Evet. Tamam.
Son kontroller.
Basıyorum.
Marşa mı?
Ha, gaz sende. Ne olur? Gerçi direkt çalışıyor da gaz sende.
Fındık kadar motor ya. Neyse, ilk marşımız böyleydi. Birazdan şunu bitirelim, konuşuruz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda kapak toplama vesaire her şeyini gördük. Aracımızı çalıştırmıştık zaten önceki videosunda. Ama şu vardı, kapak kalkmıştı. Kapak şöyle 4 tane saç conta konulduğu için kalktı büyük ihtimal. Sonuçta aralardan kaçırıyor. Ondan sonra biz kapağı söktük. Garanti olsun bir teste soktuk. Hiçbir sorun çıkmamış. Zaten çok güzel yapmışlar araç sahipleri. Sonra Musa ile dedim gel topluyoruz. Musa hemen zaten gerekli çelik contasını vesairesini her şeyini tedarik etti. Sonrasında dedim bugünü ayırsın bize. Geldik sabahtan başladık. Tıkır tıkır bütün her şeyimizi topladık. Şimdi marşına bastık. Ne diyelim? Tek baş sevinçliyiz. Bundan sonrası artık Samsun'da görüşeceğiz. Top Musa'da.
Abi olması gerektiği gibi buna da çelik contayı koyduk. Güzelce topladık. Ustalarımızın arabası gayet başarılı bir işçilik var. Gayet başarılı bir emek var öncelikle. Bu emeğin üzerine biz de bir şeyler kattıysak ne mutlu bize. Serhat gereken tesisat işini yaptı. Ben de elimden geldiği kadar geldim, kapağı topladım. Timingi olsun, bakımlar olsun hepsini yaptık. Bu saatten sonra kolurum olurum zaten eksikti. Onları hepsini hazırladık. 10 litre koluruna varana kadar montajını yaptık. Geri kalanı rodajla bırakıyoruz. Rodajdan sonra Samsun'da ayar açmaya devam. Orada görüşürüz artık.
Aynen.
Videonun devamı Karadeniz'de kapatırız.
Siz de Tofaş hayranıysanız, siz de Tofaş'ı gördüğünüzde bir kanınızın akışı değişiyorsa, siz de Tofaş'ı seviyorsanız Musa'nın Instagram hesaplarını takip edip hepsini görebilirsiniz. Her türlü tek aşk Tofaş işleri Musa'dan sorulur.
Yardımcı oluruz.
Her zaman.
Gereken mekanik, turbo, modifiye işlerini hani İstanbul'da yapamayan ustamız yok diye kimse şey yapmasın. Yardımcı oluruz. Bize ulaşmanız yeterlidir.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanetsiniz.